Kesin içeriğim bitti diye şu an iddia videosu attığımı düşünüyorsun değil mi? Ama yanılıyorsun. Aralık ayının sonuna kadar iki tane çok iyi içerik var elimde. Ama bunları hayata geçirebilmem için önce kumarbaz arkadaşların tacizinden kurtulmam gerekiyor. İddiada bir sürü taktik denedik. Fakat hiçbirinden bir başarı elde edemedik. Biz bir sürü yol denerken köşede birileri her zaman bu işin hilesi olduğunu söyleyerek bize gel gel yaptılar. Evet, şikeli kupon sattığını iddia edenlerden bahsediyorum. Tamam, madem her yol başarısız oluyor, bir de bu işin hilesine başvuralım. Olay şu. Toplamda üç kişiden kupon satın alacağım. Bunlardan biri analiz yoluyla yüksek kazanma yüzdesi olduğunu iddia eden bir kişi olacak. Diğer ikisi ise daha yüksek oranla direkt tutacağı garanti kuponlar verdiğini iddia edenler olacak. Daha sonrasında ise elimizdeki parayla birkaç içerik üreticisinden derbi tahmini alıp tüm parayı basacağız. Para kazanma umuduyla girdiğim YouTube'da hem sarı dolar yiyerek hem de videolarda para harcayarak sersefil kalmamdan dolayı abone olup bu videoya yorum ve like atman çok önemli.
Ayrıca eskiden yaptığım podcast içeriğine tekrardan başladım. Ve ilk video şu an yayında. Sabitlenen yorumdan kanala ulaşarak ilk videoyu izleyebilirsin.
Hadi başlayalım. Ah hayır. Luther sizi her zamanki gibi uyarıyor. Daha yüksek düzeyde bağımlılık yapan ve geri dönüşü olmayacak düzeyde maddi manevi hasar bırakabilen boktan bir illettir. Ayrıca on sekiz yaşın altındaki kişilerin oynaması veya illegal yollardan bahis batağına düşmek hukuken suçtur. Orada burada gördüğünüz bahis sitelerinin maşası olmuş içerik üreticilerin gazıyla bu illete bulaşmayın. Peki ben mi neden bulaştım? Çünkü video içeriği ayağıyla girdiğim bu ortamda günün sonunda bağımlı oldum. İki evimi, bir arabamı ve Samsung Galaxy S yirmi üçümü bu uğurda kaybettim. Karımla iki çocuğum beni terk etti. Ve şu anda Minecraft ilk günden hallice bir evde konaklayıp akıl sağlığımı korumaya çalışırken sana bu videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Şakaydı. Belki de öngörü. Önemi yok. Hadi başlayalım.
Bahsettiğim üç kişiyi bulmam zor olmadı. Çünkü her Allah'ın günü bana bu tarzda öneriler zaten geliyordu. Ama bu kişilerin ne isimlerini ne de konuşmalarımızı sizinle paylaşamayacağım. Neden mi? Bu videoyu izledin mi? Muhtemelen izlemedim. Çünkü bu videoda da aslında kupon satın almıştım ve YouTube bundan hoşlanmadı. Sanırım bu videoda her detay biraz fazla şeffaftı. İlk önce analiz yaparak tutma oranı yüksek kuponlar yaptığı iddia edilen bir kişiden kupon alacağım. Toplamda kendisinden üç kupon aldım ve altı yüz T L'ye anlaştım. Evet, YouTuber indirimi aldım. İlk kuponun oranı iki doksan, ikincisinin altı kırk altı, üçüncüsünün ise üç yirmi sekiz olacak. Tamam, ilk kuponla başlıyoruz. Luciano maçı iki buçuk alt, Corinthians maçına maç sonucu bir, Blooming maçına da karşılıklı gol oynadım ve iki yüz lira basarak başlangıcı yaptım. Eğer tutarsa beş yüz seksen olacak ve geri kalan kuponlarda şova devam edeceğiz. Bu sefer kaybetmek yok. Luciano maçı iki buçuk alt bitti ve tuttu. Corinthians maçı rahat bir şekilde kazandı ve o da tuttu. Blooming maçı da bir bir bitti ve o da tuttu. İlk defa iddia videosuna güzel başladık. Sanırım bu videoda makus talihimiz dönecek. Tamam, ikinci kupon bizim için dönüm noktası olacak. Çünkü altı kırk altı oranı var ve kupon tutarsa üç bin yedi yüz kırk üç lira kazanacağız. Çok iyi para. Kelantan maçına iki buçuk üst, Perak maçına berabere biter, Zagora maçına da Zagora kazanır oynadım ve beş yüz seksen lira bastım. Ve sonuçlar. Kelantan maçı iki bir bitti ve tuttu. Perak maçı bir bir bitti ve o da tuttu. Ve son maça kaldı. Zagora maçında ise Zagora beş bir kazandı ve tuttu lan. Her şey çok garip ilerliyor. Tamam, iki kupon tuttu ve elimde üç bin yedi yüz kırk üç lira var. Fakat aklımda iki soru var. Birincisi, bu kuponlar analiz yoluyla hazırlanan kuponlarsa neden no name takımların analizini yapıyor? İkincisi ise ben bu videoyu iddianın kötü bir şey olduğunu göstermek için yapıyorum. Ve şu anda ikide iki gidiyorum. Acil para kaybetmem lazım. Bunu üçüncü kuponda halledeceğiz.
Adamdan aldığım son kuponun oranı ise üç yirmi sekiz. Napredak maçına iki buçuk alt, Sloboda maçına maç sonucu iki ve Alba maçına da iki buçuk alt oynadım. Toplamda üç bin lira bastım. Ee, geçen kupondaki küsuratı bu kuponlar için ödediğim paradan dolayı kestim. Yoldan toplamıyoruz beyler parayı. Her neyse, bu kuponda tutarsa üç bine on bin lira verecek. Napredak maçı, of uğraşamayacağım. Oğlum bu da tuttu ya. Tak diye üç kupondan on bin liram oldu ve bu bana hiç keyif vermiyor. Derhal saçma sapan bir şeyler yapıp bunu durdurmam lazım. Kendimi kötü hissediyorum. Çünkü bu video böyle başlamamalıydı. İddia videolarında mantık basittir. Ben para kaybederim, siz de bununla eğlenirsiniz. Bunu düzelteceğim. Bana biraz izin ver. Dediğim gibi ilk kupon aldığım kişi bir şike olmadığını ve analizler yaparak kupon verdiğini söylemişti. Ama seviyeyi yükseltmemiz gerekiyor. Bana şikeli maçlardan kuponlar lazım. Elimdeki on bin lirayı yüz bin lira yapmam lazım. Bu sayede yapacak bir şey bulamadım. Of, para beni hiç motive etmiyor ya. Bilmiyorum, et döner falan yerim herhalde. Tamam, biraz D M kutumda dolaştıktan sonra kupon satın alacağım adamı buldum. Ve on yedi oranlık bir kupon için bin lira ödedim. Royal Pari maçına birinci yarı sonucu iki, Internasyonel maçına birden bir ve Deportivo maçına ilk yarı beraber oynadım. Elimdeki paranın hepsini güvenerek basamam. Bu yüzden beş bin lirayı bu kupon için ayırdım. Ve tutarsa seksen beş bin lira kazanacağım. Tutmazsa da beş bin liramız daha var. Deportivo maçının ilk yarısı berabere bitti ve tuttu. Ama kalan iki maç ağır zortladı ve toplamda altı bin liram hiç oldu. Of, tamam, ilk kaybı alarak zehri attık ve rahatladık. Fakat bu parayı video sonuna kadar korumalıyız ki içerik üreticilerine kupon yaptırabilelim. Fakat bir dakika. Ben içerik için saçma yerlere para harcasam da sen paranı her zaman kendini geliştirmek için kullan. Peki nerede mi? Mesela Sorbil. Sorbil içinde yüz kırktan fazla eğitim ve dört ana kategori bulunan bir online eğitim platformudur. Bu kategoriler yabancı dil, yazılım, kariyer gelişim ve kişisel gelişimdir. Sorbil'i diğer platformlardan ayıran özelliği ise aylık veya yıllık abonelikle halihazırda olan ya da yeni eklenecek tüm eğitimlere sınırsız ulaşım sağlamasıdır. Fakat daha önemlisi ise bu özellikleri aylık altmış dokuz doksan ve yıllık üç yüz kırk dokuz T L gibi cüzi bir miktara sağlaması. Tabii ki Luther kırk kodunu kullanarak kayıt olursanız yüzde kırk indirim kazanarak yıllık sadece iki yüz on T L, aylık ise kırk iki T L olarak üyeliği satın alabilirsiniz. Ayrıca web sitesinden aldığın abonelikle birlikte Sorbil'e artık hem App Store'dan hem de Play Store'dan ulaşabilir ve sınırsızca kullanabilirsin. Peki neler mi yapabilirsin? İster Sorbil'in dil kategorisinde yedi farklı dili tamamen sıfırdan öğrenebilir ve hem iş hayatında hem de yurt dışı seyahatlerinde büyük bir rahatlığa ulaşabilirsin. Ya da yazılım eğitimleriyle geleceğin en büyük sektörü olacak yazılım sektöründe meslek sahibi olabilirsin. Bu da yeterli gelmediyse kariyer gelişim eğitimleriyle dilediğin programları öğrenebilir, kişisel gelişim eğitimleriyle ise kendini birçok alanda geliştirebilirsin. Tamamlanan her eğitim için ek ücret ödemeden uluslararası geçerliliği olan bağımsız İngiliz Akreditasyon Kurumu üyesi Sorbil tarafından uluslararası sertifika alabilirsin. Ayrıca Sorbil'in kendi yapay zekası olan Billy'ye her alanda sorular sorup her dilde sohbet ederek kendini ekstra geliştirebilirsin. Tüm eğitimleri alanında uzman kalite kontrol ekiplerinin denetlediği eğitim platformu olan Sorbil'i kaçırma. Videoyu beklenmedik şekilde iyi başladık. İkinci kısım hayal kırıklığına uğratsa da önemi yok. Hala elimizde yüksek oranlar tutturmak için paramız var. Fakat bu sefer daha dikkatli olacağız ve dört serilik bu yolculukta bir ilki başararak videonun sonunda gülen taraf kasa değil biz olacağız. Artık son kurşunu atacağımız için bu sefer daha dikkatli araştırma yaptım. Aslında çok fazla kupon satan kişi bulabiliyorsunuz. Fakat öyle maçlara kuponlar veriyorlar ki bizim oynadığımız legal kurumlarda bu maçların bahsi alınamıyor. Ama sorun yok. Arkana yaslan ve rahatla. Bizi bu cendereden çıkaracak sayfayı buldum. Hem de Facebook'ta. Hem daha güvenilir duruyordu hem de daha ucuzdu. Ayrıca bu sefer iki kuponu bin liraya aldım. Ama bana snooker, buz hokeyi maçları falan verdi. Umarım kafa karıştırmaya çalışmıyordur.
Carter'in snooker maçına M S bir, Batalyon'un hokey maçına birinci periyot iki, Halcones maçına birinci periyot bir oynadım ve beş bin lira bastım. Eğer eskaza bu kupon tutarsa beş bin lira yirmi üç bin lira alacağız ve küllerimizden tekrardan doğacağız. Fakat bir sorun var. Ben bile yaptığımız kupondan bir şey anlamıyorum. Oğlum bunların hangisi biziz ya? Of, neyse. Ve sonuçlar. Snooker maçı M S bir bitti ve ilk maç gerçekten geldi. Hokey maçının ilk periyodu iki bitti ve bu da tuttu. Basket maçında ise ilk periyot bir bitti ve kupon tuttu. Ama neden? Bu videoda gerçekten garip şeyler oluyor. Şikeli kupon saçmalığının var olduğuna inanmasam da bu kuponların tutması garipti ve işime de geldi. Ama dediğim gibi bu sayfadan toplam iki kupon almıştım. Eğer şu an yaşanan şey gerçekten şans olmadıysa elimde bir kupon daha var. Hem de altı oranlı. Buna büyük bir payla girersek muhtemelen zengin olabiliriz. Tamam, ikinci kupon şöyle. Persepolis maçı iki buçuk üst, Beers Akademi maçı yüz altmış üç buçuk üst, Kopenhagen maçı ise yüz yetmiş beş buçuk üst. Bu maçları toplamda on bin lira bastım ve tutarsa kasadaki parayla birlikte yetmiş binden fazla paramız olacak. Ama yatarsa on iki bin lirayla devam. Maçları büyük bir heyecanla bekledim. Gerçekten bayağı bir heyecanla bekledim. Hatta maçı saatler kala Persepolis oyuncularına övgüler dizerek moral verirken Beers Akademi oyuncularını maçı alkışlarla uğurladım. E, Kopenhagen Wolfpack takımının instasını bulamadım. Bulsam onları da yapacak. Zaman geçti ve maçlar bir şekilde oynandı. Sonuç ise üç maçta yattı. Ulan bir tanesi bile tutmadı ya. İlk kuponda muhtemelen şansa geldi zaten. Of, yapacak bir şey yok. Elimizde on iki bin lira daha var. Bu on iki bin lirayı içerik üreticilerine emanet edeceğiz ve videoyu karla kapatmak için umut edeceğiz. Tamam, konuşulan paralardan sonra ve umutlanmamızdan dolayı son kısmı üzücü bir şekilde gelmiş gibi gözüksek de hayır. Bakın on iki bin liramız var ve bu seride tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bugün Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var. Bu on iki bin lirayı üçe bölerek Eray Tuni ve Lukarix'e emanet ettim. Beni bu cendereden çıkaracak üç iddia Fatih burada. Eray'dan maça çok az bir süre kala tahmin aldığım için videolu alamadım. Ama tahmini Fenerbahçe kazanır oldu. Tuni ve Lukarix ise...
Beşiktaş Fener maçı en önemli maç. Bak Luther oyna git fındığını okşa. Bunu oyna fındığını okşa. K G kesin var. İlk yarı berabere. K G oynuyorsun. İlk yarıda X oynuyorsun. Gelip fındığını okşuyorsun sonra. Milleti de sitede. Okey. Git bunları oyna kardeşim. Bunlar en iyi kupon taktikleridir. Bunları da kimseye vermem. Bu maç X bitecek. Bence berabere bitecek. Bir de karşılıklı gol kesin var. Hatta içimden bir ses iki buçuk üst diyor ama abartmayın. Abartmayın, o kadar değil. Abartma Luther, o kadar değil.
Abi derbi Fenerbahçe alır. Niye alır? Çünkü Saint-Maximin gibi bir kanatı var. Bu yüzden e, kesinlikle Fenerbahçe alır. iki buçuk üst. yüzde yüz eminim. Ama yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi parasını isteme benden sonra.
Of. Tamam, burayı uzun tutamayacağım. Çünkü hepiniz derbinin sonucunu biliyorsunuz ve üç kuponun yattığını da biliyorsunuz. Fakat bu gece saatlerinde Eray Tuni ve Lukarix üçlüsünün evde ölü bulunacağını bilmiyorsunuz.
Sonuç olarak bu videoda yirmi iki bin liraya kadar çıktık. Fakat daha fazlasını istediğimiz için günün sonunda kaybettik. İddia ne kadar da hayata benziyor değil mi? Ha, hayır benzemiyor, sadece saçmaladım. İlk kupon aldığımız kişi analizleriyle bize bir şeyler kazandırdı. Fakat şanslıydı. Analiz bu tarz durumlarda kazanma şansınızı artırsa da günün sonunda yine elinizde bir şey kalmaz. Şikeli kuponlara hiç girmiyorum bile. Tamamen zırvaydı. Ve bir kuponda yanlışlıkla şansımız güldü. Daha komiği ise o tutan kuponu satın aldığım kişi beni engellemiş. Muhtemelen ilk kuponu tutmasına o da şaşırdı. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. İddiadan uzak durmayı, yan kanala yüklenen yeni videomu izlemeyi ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.